Selam herkes, selam YouTube. Kahvaltılık kakaolu yulaf lapası yapacağım size. Yulaf özellikle diyet sürecinde çok tok tutan bir besin. Ve istediğiniz gibi çeşitlendirebiliyorsunuz bunu. İşte meyveli yapabiliyorsunuz, sade yapabiliyorsunuz, kakaolu yapabiliyorsunuz, çikolata yapabiliyorsunuz. Tahin ya da işte pekmezle tatlandırabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi yani çok çeşitli kombinasyonlarda yapabiliyorsunuz. Yulaf bir kere çok doyurucu ve faydalarını saymakla bitmiyor. Kas yapmaya çok yardımcı oluyor. Aşırı tok tutuyor. İlk başta çok sevmiyorsunuz ama zamanla alışıyorsunuz ve bu çeşitlilik de hoşunuza gitmeye başlıyor. Ve çeşitli kombinler denemeye başlıyorsunuz. Benim şimdi yapacağım kahvaltılık ya da öğle yemeği ya da bilmiyorum belki akşam yemeğinde de yiyebilirsiniz. Şimdi yapacağım kakaolu, tarçınlı, böyle meyveli bir yulaf lapası olacak. Bunun için bir su bardağı sütüm var. Böyle yarım su bardağı kadar yulafım var. Böyle bir çay kaşığı kadar tarçınım, çorba kaşığı da olabilir. Ve kakaom var karışık. Pekmezim var. Çok az atacağım. Normalde atmıyorum ama bugün biraz tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Ve şu şekilde hem kuru meyvelerden hem çileğim var, kuru incirim var, hem de kuru kayısım var. Bunları en üstüne koyacağım. Süsleme aşaması çok güzel gözüküyorlar o zaman. Şimdi başlıyorum. Sütümü tenceremin içine alıyorum. Hop, dökmeseydim çok iyiydi. Yulafımı alıyorum. Tarçınımı ve kakaomu alıyorum. Ve bunu karıştırmaya başlıyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Böyle biraz yoğunlaşacak, puding gibi olacak. Zaten yulaf yapanlar bilirler. Daha önce denememiş olanlar için de şunu söyleyeyim. Bu koyulaşmaya başlayacak ve bekledikçe de koyulaşıyor zaten. Çünkü yulaf şişmeye başlıyor. Ve bekledikçe de koyulaşıyor. O yüzden böyle 2-3 dakikada, yani en fazla 5 dakikada sanırım pişmiş olacak. Pişirirken eski insanların göbek atma dediği şu fıkırdama olayı var, pişme olayı var. Puding yaparken de bu olur, böyle göz göz olur. Öyle olduğu zaman hazır demektir. Gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı, böyle puding kıvamına geldi. Şimdi bunu kase nedir ya? <laughs> Kasemize alabiliriz. Kasemi aldım. Üzerine birazcık pekmez ilave ettim. Zaman zaman tahin de ilave ediyorum ama bugün canım istemiyor. Ve en son meyvelerle süslüyorum. Bu aşamada biraz bekletebilirsiniz. Ben biraz daha sıcak seviyorum. Yani ılık seviyorum. O yüzden çok da bekletmeyeceğim. Şöyle meyvelerle süsleyebilirsiniz. Meyve hem lezzet veriyor hem de doyuruculuk anlamında çok lezzetli.
Şuralarına şöyle kuru incirlerimden de koyacağım. Ya burada atış serbest. Canınız ne çekiyorsa, ne istiyorsanız. Yani sizin mutfağınız, sizin tabağınız. Şundan şu kadar olacak, bundan bu kadar olacak. Çok da takılmamak gerekiyor onlara. Ben akademideyken bir tane şefimiz vardı. Şefimiz derdi ki hayır, 1 gram bile çok önemli. O 1 gram olmazsa eyvah derdim, o 1 gram olmazsa galiba dünyanın <laughs> sonu. Daha sonra işte staj yapmaya gittiğim zaman o 1 gramın aslında tolere edilebildiğini öğrendim. Bu yüzden işte tecrübe her şey. Tecrübe gerçekten çok önemli. Çalışmak gerçekten çok önemli. Ve evimdeki denemelerimde de bunu gördüm. Zaten evinizdesiniz, kendinize yapıyorsunuz ya da işte sevdiğinize yapıyorsunuz. Bugün kötü olur ama yarın eminim çok lezzetli olur. Yarın eminim çok güzel olur. O yüzden çok fazla gramajlara takılmayın bence. Sizin mutfağınız, sizin kararlarınız, sizin tabağınız. Sonuç olarak siz afiyetle yiyeceksiniz. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Afiyet olsun. Bence dolu dolu ve çok lezzetli bir tabak oldu.